Bütün uyarılar, bütün önlemlere rağmen şoförler trafikte hız yapmaya devam ediyor. Nasıl bir sevgi, nasıl bir anlamsızlık, anlayışsızlıktır gerçekten anlamak güç. İşte o hızın sonucunda yaşanan trafik kazasını ekranlara getireceğiz değerli izleyenler. Aşırı hız kazayı da beraberinde getirdi. Getirmeye devam ediyor bizim duyarsızlığımız, sorumsuzluğumuzdan kaynaklı. Van'ın Erciş ilçesinde iki araç kafa kafaya çarpıştı. Meydana gelen trafik kazasında dört kişi yaralandı.
Aşırı hız kazayı beraberinde getirdi. Görüntüler Van'ın Erciş ilçesinde kaydedildi. Kaza Van-Ağrı Karayolu üzerindeki Müftüoğlu kavşağında meydana geldi. Meydana gelen feci kazada iki araç çarpıştı. Araçların kafa kafaya çarpışması sonucu dört kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla Erciş Şehit Rıdvan Çevik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesinin olmadığı öğrenilirken trafiğe kapanan yolda kaza yapan araçlar çekici yardımıyla kaldırıldı. Polis ekipleri araçların kaldırılmasıyla yolu tekrar trafiğe açtı.